Belki hala boş durur kalbinde yerim. Senden sonra gülmedi bana kaderim. Kapandı sen gidince gönül defterim. Kapandı sen gidince gönül defterim. Hiç yaş kalmadı şu gözlerimde. Sana ağlamaktan bak hiç yaş kalmadı. Derman kalmadı şu dizlerimde. Seni aramaktan bak derman kalmadı. Bunca zaman boş yere kırdın sen beni. Yine söndüremedin aşk ateşimi. Yolumuz ayrılsa da kardeş bil beni. Yolumuz ayrılsa da kardeş bil beni. Hiç yaş kalmadı şu gözlerimde. Sana ağlamaktan bak hiç yaş kalmadı. Derman kalmadı şu dizlerimde. Seni aramaktan bak derman kalmadı. Hiç yaş kalmadı şu gözlerimde. Sana ağlamaktan bak hiç yaş kalmadı. Derman kalmadı şu dizlerimde. Seni aramaktan bak derman kalmadı. Hiç yaş kalmadı şu gözlerimde.
Hep otel otel dolaşır mısınız?
Evet. Gezmek hoşuma gider. Bir yerden sıkıldığım an derhal atlar uçağa başka yerlere. Bu belki tuhaf gelir ama hürriyetimi sevmemden.
Anlıyorum, iyi bir şey tabii. Ama hem iyi hem de kötü.
Hangisi?
Hürriyetinizi sevmeniz.
Neden?
Hürriyetini sevenler evlenmekten kaçınırlar da.
O... Hürriyetimden daha çok seveceğim bir erkekle karşılaşırsam?
Şu halde baş rakibim hürriyet.
Oo, bizim Pamuk Kralı ile prenses hiç ayrılmıyorlar. Kumrular gibi sevişiyorlar.
Aşk ateşi bu, aşk ateşi! Sayın Paganini Hazretleri bu aşka ne derler?
Canları ne halt isterse onu yerler.
Yıllardır kendimi bu kadar çocuklaşmış, böylesine mutlu hissetmemiştim.
<laughs> Orman havası!
İsviçre'den tutun da dünyanın bütün otellerinde dolaştım. Hiçbiri bu derece tatlı değildi.
Neden acaba?
Nedenini bilirsiniz. Siz yoktunuz yanımda da ondan.
Nasıl, işler yolunda mı?
Bütün otel bizimkilerin dedikodusunu yapıyor.
Bu vaziyetin mükemmel. İzdivacın yakın. E, bizim mücevherlerin de garantide olduğunu gösterir.
Aşk olsun! Bu iş bu kadar çabuk bitsin istiyorsun demek.
Elbette, sen?
Ben hayatımızdan memnun. Onlar evlenince bizim arkadaşlığımız da bitecek.
Ay, ya! Bak bunu hiç düşünmemiştim. Ay!
Ay, özür dilerim. Bu kemancı tepemize dikildikçe hep ayağınıza basıyorum.
Bir gün katil olursam bu herifin yüzünden şaşmayın.
Sanırım o işi daha önce ben yapacağım, oturalım mı?
Tabii memnuniyetle.
Oğlum, prenses otele geleli hep falso çalmaya başladı. Hadi ya! Gırgırlık benden başkası kalmadı mı yani?
Ee, aşkın gözü kördür.
Aşkın gözü çıksın, bende aşık olacak hal var mı?
Öyleyse her yerde prensesin peşinde işin ne?
Bu aptal kemancı canımı sıkıyor.
Neden?
E, hep peşlerinde. Ben Ekrem Bey'in yerinde olsam kıskanırdım.
<laughs> Kıskançlık aşkın körüdür, hem işler yolunda. Bugün Ekrem Bey'le bizimki İstanbul'u dolaşacaklar.
Ne? Ha? Ve mercimek iyice fırıldanacak. Ben iş adamıyımdır. İş adamı.
Buralardan binlerce kere geçtim ama hiçbir gün böylesine zevk duymadım.
Niye?
Varlığınız her şeyi daha tatlılaştırdığı için.
Utandırdınız beni.
Otelde çay içelim mi?
E, bugün lüks yerlere gitmek istemiyorum. Daha değişik yerler enteresan olabilirdi.
Çok seveceğiniz orijinal bir yer biliyorum. Gelin.
Ömrüm balolarda, kokteyllerde, defilelerde, av partilerinde geçti. Bu İstanbul'u hiç tanımamıştım, çok sevdim burayı. Hiç bilmediğim, görmediğim bir şehirde yaşıyor gibiyim.
Öyleyse kalkalım. Burası kadar seveceğiniz başka yerlere gidelim.
Hı hı. Allah'ım, yalanlarım, yaptığım çılgınlıklar için affet beni. Küçük düşürülmemin acısını çıkart ya Rabbim. Ekrem Bey belki evlenecek kadar hayran bana. Ama bilmem neden sevinemiyorum gereği kadar. Sen bana doğru yolu göster, sen bana yardım et.
Allah'ım işlerim yolunda gibi. Bu sefer kurtuldum galiba. Prensesle bir evlensem bütün dünya benim demektir.
Hepsi iyi, hoş ama camileri ilk görmüş gibi davranmam Allah'ın gücüne gidecek.
Yok canım, kalbin temiz senin.
Bu iş oldu sayılır. Ekrem Bey düpedüz aşık sana. Ama madem odasına davet etti, dikkatli ol ha!
Merak etme sen.
Sakın fazla içme.
İçsem de kafam yerindedir.
Evlilik lafı falan edince de fazla nazlanma. Sen de evlilikle ilgili laflar et ona.
Çocuk değiliz kızım, insan hayatta bir defa aldanır.
Oo, bu korkunç ziyafet nereye?
Pamuk Kralı ile Prenses Hazretlerine. Kral ziyafet çekiyor dairesinde. Büyük aşk, büyük! Ah minel aşk!
Bir aperatif alırsınız değil mi?
Nasıl isterseniz.
Mersi, servisi kendimiz yaparız. Aramızda bir yabancı bulunsun istemedim.
Bir kral için büyük fedakarlık.
Bilakis, size hizmet etmek büyük bir zevk.
Bu kadar kibar ve üstün bir erkek olduğunuz halde... şimdiye kadar nasıl evlenmeden kaldınız hayret!
Fazla ayyaş olmadığım için. İnsan içkiyi sever. Ama şişesini gece gündüz taşımak istemez.
Hmm, çok fena!
Neden?
Hiçbir kadın içki gibi kötü bir alışkanlığa benzetilmek istemez.
O sadece sizi görmeden önceki fikrimdi. Şimdi evlilik en arzuladığım şey.
Oh, maşallah! Çok hızlı viraj alıyorsunuz.
Pamuk Kralı prensese dairesinde ziyafet çekiyor. Penceresi önünde konser verirsek herhalde para yağdırır bize.
Yaşadık öyleyse.
Güzel, şampanya işi hızlandı. Kadeh tokuşturmaları bile bir başka.
Nikah memuru hazır ol!
Çek elini omuzumdan çıkar.
Oo!
Ha? Ha? Kapıya püf. <laughs> Duvara püf, arkadakilere de püf.
Şimdiye kadar evlenmeyişimin asıl sebebi, beni kadınların zenginliğim için değil, herhangi bir insan fakir bir erkek olarak istemeleri arzusuydu. Siz zenginsiniz. Size ilgim, bana param için yakınlık göstermediğiniz için. Beni fakir bir insan olsaydım da beğenir miydiniz?
Ya ben fakir bir kız olsaydım?
Bu şahane güzelliğinizle hiç fark etmezdi.
Bir serveti idare etmek zor şey. Avukatlar, muhasebeciler... İnsanı soymaya çalışan bir sürü para göz.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Onları çiftliği falan... yok pahasına da olsa satsam rahatlarım belki.
Candan bir yardımcınız olmalı. Sizi seven, çalışkan, fedakar bir erkek lazım size.
Evet, haklısınız.
Bir gün belki rastlayacağım o erkeğe.
O erkek mutlaka vardır. Belki hayatınıza girmiştir bile. Ve...
Niye sustular?
E, malum, bunlar müzisyen parçası. Parayı alınca kaçtılar tabii. Bugün göl kenarında buluşalım. Size tarihi Bizans mağaralarını gezdiririm. Çok ilginçtir. Evet tabii. Şimdilik hoşça kalın. Oo, günaydın Bay Kemancı.
Günaydın Sayın Kral Hazretleri.
Dün akşamki konseriniz şahaneydi.
Teşekkürler.
Mükafatınızı nasıl buldunuz?
Çok tatlıydı. Elmayı çok severim. Vitamin hayat demektir.
Bir daha konserlerinizin programını önceden yaparsanız hazırlıklı bulunur, elma yerine balkabağı atarım.
Çok naziksiniz. Kendinize atsanız daha da memnun kalırım.
Oğlum, kahvaltıyı odama istiyorum.
Başla efendim. iki yüz on beş numaraya bir kahvaltı.